Merhabalar, yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki Salı, hoş geldiniz arkadaşlar. Valla nereden başlayacağımı ben de bilmiyorum ama hem dışarısı hem de içerisi epey bir yoğun. Özellikle Hazine ve Maliye Bakanı Nebati'nin verdiği açıklamalar var. Ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü önemli, özellikle de böyle net hata noksan, hani o nereden geldiğini bilmediğimiz her ay açıklanan, bizim de işte nereden kaynağını bilmiyoruz ama bir yerden bir para geliyor her ay dört beş milyar dolar. yirmi sekiz milyar dolar oldu orası. Nereden geliyor? İşte bununla ilgili de aslında bir şeyler söyledi. Şimdi bir dışarıdan başlayalım, ondan sonra içeri mi girelim? Öyle yapalım isterseniz. Dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi yüz on ikinin altına geldi arkadaşlar. yüz on bir, yüz on bir nokta doksan dört, yani yüz on ikinin hemen altında. Önemli bir nokta aslında, çünkü yüz onda hani bu geri çekilme de çok hayra alamet değil aslına bakarsanız. Çünkü e, ya Amerika hani Kasım ayı iki Kasım'da yetmiş beş yap- yapacağım diyor, Aralık'ta yapacağım diyor. Aralık'ta tamam hani elli mi yetmiş beş mi, e, orada da artık yüzde elli elli neredeyse fiyatlanmaya başlandı. Ee, çok hani agresif e, iki bin yirmi üç ile ilgili aman aman bir açıklama yok. Sadece F E D üyelerinin bazı yaptığı açıklamalar var. dört buçukta durabiliriz. Çekirdekte bir geri e, çekilme görürsek işte durmamız lazım, daha fazla gitmemiz gitmememiz gerekiyor gibi böyle böyle arada böyle güvercine yakın bir şeyler geliyor ama neticede bu faiz gidecek mi? Gidecek. Ne zamana kadar? Mart'a kadar. Genel ve genel beklenti ne? yüzde beş. yüzde beşe kadar gidecek bu, yani Mart'a kadar. E, genel anlamda bu beklenirken doların biraz daha güçlü olması lazım, yani dışarıda dolar endeksinin. E, ama öyle değil, tam tersine aşağı iniyor. Peki Amerika on yıllıklarına baktığımız zaman ne görüyoruz? on yıllıklarda da e, hala dört nokta on dokuz, e, dört nokta on dokuzda şu anda hala e, iyi yerlerde değil. Yani buraların bu kadar dörtlerin üzerinde duruyor olması e, çok bu da hayra alamet değil ve birbiriyle ters e, hareket ediyor. Yani Amerika on yıllık tahvil faizleri yükseliyor, dolar endeksinde de bir geri çekilme var. E, dün Amerika'dan gelen veriler vardı. İyi veriler gelmedi, kötü veri. Üretim P M I'yi kırk dokuz nokta dokuz, e, Birleşik Satın Alma P M I'yi kırk yedi nokta üç, hizmet P M I'yi kırk altı nokta altı. Bunlar ne demek? Şu demek, özellikle üretim tarafında beklenti elli birde, o da ellinin altına düştü kırk dokuz nokta dokuza. Ya P M I'deki bu ellinin altında çıkan veriler Amerika tarafında işlerin e, resesyon anlamında iyi gitmediğini de gösteriyor. Yani zayıf bir e, talep var. Genel hani raporda, raporlarda söylenen bu şu. E, zayıf bir talep var e, ve enflasyon düşüşe geçmedi. Hala yüksek bir enflasyon var. E, dolayısıyla da bu Hem zayıf talep, e, artan faizler e, ve enflasyonun ise hala düşmemesi, yüksek olması, e, bunlar e, şu anda P M I verilerini de veya piyasayı da etkiliyor. Yani bu anlamda da hani resesyona mı gidiyor Amerika tarafında diye baktığımız zaman kabul etmiyorlar ama verilerin üretimde de e, hizmette de e, birleşikte de elinin altında gelmesi evet resesyona doğru gidiyor e, şeklinde. E, dün akşam Amerika borsaları tabii böyle olunca, veriler kötü gelince biliyorsunuz kötü veri iyi piyasayı fiyatlıyordu bir, e, bir, e, bir süredir. E, neden? Yani Amerika'da bir yerden sonra dönecek beklentisi var. E, daha erken dönecek hatta. Hatta böyle enteresan bir hamle yapar beklentisi de var. Nasıl bir hamle yapar? E, yapacağı hamle İngiltere veya işte Japonya bunlara benzer bir hamle yapabilir. Özellikle İngiltere gibi bir hamle yapma ihtimali var. Neden? Çünkü e, tahvil faizleri e, yukarı gidiyor. Yani tahvillerde bir şey var, kayıp var. E, değer, değeri düşüyor yani tahvil faizleri. Yani neden değeri düşüyor? E, çünkü e, kimse almıyor da diyebilirsiniz buna. Yani kimse almıyor. Yani o tahvillere talep e, yok. Olmayınca faizler sürekli yukarı gidiyor. Neden tahvillere aslında yeteri kadar ta- talep yok? Bunu pazar akşamı yaptım, uzun böyle bir buçuk saate yakın yayında uzun uzun anlatmıştım. Ama hani genel olarak özet geçecek olursak bütün dünya tahvil satıyor. Baktığınız zaman işte Japonya mesela <clears throat> parasına müdahale ediyor değerini korumak için. Dolar satıyor. Gidiyor kendi tahvilini alıyor. Kendi tahvilini alırken ne yapıyor? Orada da dolar satıyor. Ne satıyor? Aslında kendi tahvilini almak için elindeki Amerikan tahvilini satıyor otomatikman. İngiltere gitti kendi tahvilini aldı. Ondan sonra biliyorsunuz hükümet öyle patladı. Mecburen, çünkü kendi tahviline de, yani bu tahvil piyasası arkadaşlar çok önemli. Ee, neden? İşte ülkeler, merkez bankaları demeyeyim, yine aynı hata yapmayayım. Hep Merkez Bankası ağzımıza yapıştığı için böyle konuşuyoruz. Ee, yani bu devletlerin aslında borçlanmasını sağlayan e, devlet işte bir şey yapar, tahvil çıkartır, bunu satar. Bunu satar. E, ama şu anda herkes satıyor. E, bütün hani dünyada baktığınız zaman herkes satıyor derken evet herkes satıyor ama alıcı yok. Ee, öyle diyebiliriz. İşte İngiltere'de aslında kendi tahvillerini, faizleri çok yukarı çıkınca hani e, orada artık baktı çöp olmaya doğru gidiyor. Yani değeri düşüyor. Ne yaptı? Dedi ki ben buradan bir satın alma yapayım dedi. Zaten öyle patladı olay. E, Amerika'dan da aynı hamlenin yapma olasılığı e, yüksek. E, aslında piyasa bunu bekliyor. Yani her an bu da yapabilir. Neden? Çünkü burada da hani tahvillerde e, bu fiyatlama hiç hayra alamet değil. Yani dördün altına düşmesi gerekiyor. E, dördün üzerinde kalması, kalıcı olması, daha çok yukarı gitmesi e, tahvillerin e, değerinin e, düştüğüne ve yani talebin olmadığına işaret ediyor. Sebebi işte bütün hepsi satıyor. Yani Amerika kendi tahvilini satmaya çalışıyor ama E, alıcı kim? Alıcı da yok. Neden? E, Japonya kendini kurtarmak için, İngiltere kendini kurtarmak için, e, ülkelerindeki paraların değerini korumak için gibi nedenlerden dolayı onlar da elinde bulundurdukları tahvilleri satıyorlar. Zaten onların tahvillerine talep yok. Ne yapıyorlar? Kendi tahvillerini alıyorlar. Kendi tahvillerini neyle alıyorlar? Gidiyorlar işte Amerika'nın e, ellerinde bulundurdukları işte Amerika tahvillerini ya da bonolarını e, satarak alıyorlar diyebiliriz e, kısaca. E, yani hani özetlemek gerekirse. Dolayısıyla buralar baya baya böyle hani e, kriz sinyalleri. E, Pazar günü bunu epey bir üstünden geçmiştim arkadaşlar. E, bununla alakalı e, Amerika Hazine Bakanı e, Yellen e, teyzemizin bir şeyi var. E, ya da Yellen halamızın mı diyelim e, açıklaması var. O da mesela dikkat çekiyor. E, şöyle yani riskler çok yüksek. Küreselde de riskler çok yüksek ve hani bu yüksek risklerin olduğu bir ortam var. E, Amerika'da da e, finansal riskler çok yüksek. Bunu takip ediyoruz yakından diye bir e, açıklama yaptı. E, böyle bir ortam var ve çok dikkatli olunması gerekiyor diyor. Yani aslında herkese de bir çağrı bir anlamda. E, yani dikkatli olunması gerekiyor. Küresel çapta ters rüzgarla mücadele ediyoruz diyor. Yani ters rüzgarla mücadele etmek dediği aslında burada e, tamamen demin anlattığım senaryo. Yani garip bir e, şey var. E, garip demeyelim de artık bu duruma geldi. E, ters rüzgar dediği tamamen bu tahvil ve bono piyasasında oluşan rüzgardan bahsediyor e, bana göre ve diyor ki finansal riskleri izliyoruz. Bu risklerin gerçekleşeceğini gördüğümüz bir ortam olmasından dolayı e, çok dikkatliyiz ve endişeliyiz diyor. Yani hani sıkıntılı bir durum var ve bunu izliyoruz diyor. Dolayısıyla aslında piyasanın e, Amerika'nın Amerika'dan da aynı hamleyi bekliyor olması, yani tahvil bir şekilde bir yerden sonra hani sadece faizi düşürmek, alçaltmak, ne bileyim ben indirmek, konu sadece bu değil aslında. Konu hani düşünün, İngiltere'de faiz arttırırken, sıkılaşma yaparken gitti kendi tahvillerini aldı. Yani hani böyle bir hamle veya buna benzer bir hamle de Amerika'da olma olasılığı var mı? Evet var. E, bu nedenle aslında e, dolar endeksinin zayıf kaldığını e, düşünüyorum. Bu nedenle zaten e, piyasa Amerika'da işte bir şekilde e, yukarı gidiyor veya gitmek istiyor. E, yani nasıl diyelim, yani piyasa hep gelen kötü veriyi F E D bir yerden dönecek diye fiyatlıyor, yeşile dönüyor. Aslında normalde e, çok hani böyle tamam arada düzeltmeler yapsa da kırmızı olması gerekirken bir şekilde hep böyle son haftalarda özellikle rally gördük. Özellikle de bu İngiltere hamlesinden sonra bildiğiniz hani bir hamle, rally gördük. Yukarı çıkış gördük yani. Güzel alımlar geldi. Sonra bir düzeltmeydi. Sonra tekrar e, dünkü gelen kötü verilerle beraber tekrar F E D'de de bir hamle ya da Amerika tarafından da bir hamle geleceği için tekrar yeşile döndü ve dolar endeksi e, yeteri kadar güçlü e, güçlü ama yeteri kadar güçlü mü? E, değil, daha da güçlü olması gereken, hayır, yüz on ikilerin altına indi. Artık burada hani orada e, hatırlayın yüz on buçuk, yüz on bir çok önemli bir destekti. Oraları kırdı, kıracak. Kırarsa yukarı gider demiştik. Burada da bunu izliyoruz aslına bakarsanız. Dolar endeksinin daha da aşağıya gelmesi, o aşağıda yüz on buçukla yüz on bir artık orada çok önemli bir destek e, noktasına geldi. O zaman dirençte e, destek noktasına geldi. Burayı e, kırması daha da değer kaybedeceği anlamına geliyor arkadaşlar. Dolar endeksi daha da değer kaybeder aşağılara gelirse Amerika'dan yeni hamleler görme ihtimalimiz var. Yeni, yani biliyorum hani şimdi küreselde o yani biraz karışık gelebilir. Fakat hakikaten şimdi o kadar basit değil. Yani kazın ayağı o kadar basit değil. FED faiz artırıyor, ben agresifim agresifim diyor ama gördüğünüz gibi geldiğimiz noktada işler tamamen raydan çıkmış durumda. Ne kadar dayanacak e, ve ne kadar bu süreci götürmeye çalışacak, buraların, buraların hepsi e, soru işareti e, arkadaşlar. Dolayısıyla da dolar endeksini de Amerika tahvillerindeki ayrışma, dolar endeksinden şu anda kopmaya yakın olması, buraları yakından izliyoruz ki aslında fiyatlama tam anlamıyla buralara yansıyor bir şekilde. Yani dolar endeksindeki hareketlerden çok rahat izleyebiliyoruz bir şeylerin iyi mi kötü mü gittiğimi ya da özellikle Amerika tahvil faizi, özellikle on yıllıklar, hani çok basit bir şeyle söyleyeyim. iki yıllık, on yıllık, otuz yıllık, beş yıllık neyse, yani buralardaki hareketler, özellikle on yıllıktaki hareketler bize hani işlerin e, iyi gidip gitmediğini e, gösteren hareketler diye e, söyleyebilirim e, arkadaşlar. Şimdi burası böyle, işte bu hafta biliyorsunuz Avrupa'yı bekliyoruz. Avrupa işte faiz arttıracak. Çok da hani daha Avrupa hani bu faiz artışı yani o kadar hani yetmiş beş ama hani inanın daha bunlar daha hani bilanço küçültülmesi alakası, bilançoyla alakalı ya da işte para arzının azaltılmasıyla alakalı da çok önemli adımlar atması lazım. Daha görüşeceğiz, görüşmeye başlayacağız, görüşeceğimizi söyleyeceğiz, görüşmeye başlayacağımızı bilmem ne yapacağız filan filan. Yani tek başına faiz artışıyla zaten enflasyonu e, zaten dizginleyemezler. Yani götüremezler. E, dolayısıyla da hani yani biz de ayak uyduruyoruz. Azıcık da olsa paramızın değerini korumuş olalım gibi gibi şeyler var. E, dün e, Avrupa'dan gelen e, yine imalat, hizmet, e, birleşik e, buradaki P M I'lere baktığımız zaman e, Avrupa bölgesi tamamen resesyona teslim durumda aslında. Veriler dün söyledim ben. Hepsi ellinin altında, hatta e, kırk altı nokta altı imalat, hizmet kırk sekiz nokta iki çıktı. Yani ellinin baya baya altında. E, buralarda da daha çok gördüğümüz neden işte e, bu hani resesyonun içerisindeki en önemli etken şu anda enerji maliyetinin olduğunu biliyorsunuz. Yani özellikle imalat tarafında Enerji yoğun sektörlerde bir daralma söz konusu, düşüş var. Hizmet tarafında da enflasyon ve artan belirsizlikler aslında burada daralmaya sebep oluyor Avrupa tarafında ama Almanya çok kötü. Almanya, yani genel diğer bölgedeki diğer ülkelere baktığınız zaman gelen P M I verileri, dünkü P M I verileri işin artık hani bir felaket noktasında olduğunu, tamamen hani resesyon kaçınılmaz olduğunu gösteriyor. Buralarda durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi gelelim bize. Aslında konu Ee, biraz bizden bahsetmek lazım. E, yayın uzayabilir. Biraz hızlı dinlemeye çalışın ama bunlar önemli konular. E, atlarsak arkasını kaçırıyoruz. Yani bugün söylemezsek yarın arkası kaçmış oluyor. E, şimdi e, Hazine Bakanı e, Bakan Nebati'nin açıklamaları var. Times'a konuştu. Times'a bir röportaj ya da bir söyleşi yaptı da e, diyebiliriz. Önemli noktalara değindi. Yani bu noktalardan bir tanesi bizim Rusya ile yaptığımız e, çalışmalar yasal dedi. Yani yasal, biz yasal olmayan bir şey yapmıyoruz dedi. E, peki neden bunu söyledi? E, aslında bunu söylemesinin nedeni çok basit. Batı, Amerika, Avrupa e, Rusya'ya yaptırım uyguluyor. Ve bu yaptırım uyguluyor zaten, evet biliyoruz. Ama e, Amerika'da e, yer alan, Amerika'da yer alan yine bir haber, New York e, Times'ta yer alan bir yazı var. E, ve Amerika biliyorsunuz daha önce de e, bir şey yapmıştı, uyarıda bulunmuştu, İzliyoruz demişti. Yani Türkiye'nin Rusya ile olan e, işbirliğini ya da işte çalışmalarını yakından izliyoruz e, demişti. Özellikle bu onların Mir'ini kullandığımız dönemde ya da kullandırdığımız dönemde sonradan biliyorsunuz hemen bir geri adım attık. E, hepsini kaldırmış olduk. E, şimdi Amerika'da New York Times'ta şöyle bir yazı e, oldu. Diyor ki e, Türkiye'de e, Rus oligarkların süper yatları e, yer alıyor. Bir şekilde e, Ruslar, Rus, Rus, Rus oligarklar, yani bunlar milyar dolarlarla ölçülen işte e, yatlar veya işte Rusların ne diyelim yani onların e, burayla bizimle olan işbirlikleri, yani hani özellikle yatlar üzerinden yürümüşler. Çünkü gözle görülüyor yani burada yatlar var mı? Evet var, yani bir tanesini ben <laughs> görüyorum yani e, burada. E, ondan sonra gözümün önünde e, sürekli ve hiçbir yere gitmiyor. Ara ara böyle işte yani gerçekten hani demir atmış hiçbir yere gitmedi. Yani bütün neredeyse e, bu olay başladığı günden beri e, burada bir Abramovich'in yatının e, olduğu söyleniyor. Yani o yatın ona ait olduğu söyleniyor. Zaten basında da e, çıktı. Yani hani bunda bir şey yok. Ve bunun gerilimi tırmandırdı. Yani bu haber işte biz buna müsaade ediyoruz. E, bu kadar yaptırım e, uygulanırken, yani Batı Rusya'ya yaptırım uygulanırken e, biz bu oligarkların yatlarını buraya aldık ve dolayısıyla da Rusya'nın e, Türkiye'nin e, finansal sistemine e, erişimini kolaylaştırıyoruz ve potansiyel olarak Batı yaptırımlarını aslında baltalıyor gibi bir e, durum söz konusu. Aslında New York Times'da bunu şey yapmış, yani bunu haber etmiş. Hani neden söyledi e, bakan? Aslında tamamen bu çıkan e, Amerika'daki e, haberler veya işte orada hani Washington'dan çıkan e, bazen geçenlerde Dışişleri Bakanlığı tarafından, Blinken tarafından yapılan e, bu tarz açıklamalar vardı. Aslında tamamen yani taze taze özellikle bu yat haberiyle beraber ona bir gönderme. Yani biz çalışıyoruz ama aslında yasal bir çalışma. Bu yaptırımları ihlal etmiyoruz çalışmasını bakan kendi e, ağzıyla açıklamış e, oldu. Ama yani bu tarafta şunu görüyoruz ki artık e, kesinlikle e, şundan hani şunu görüyoruz ki burada gerilim zaman zaman artıyor ve şu anda da burada gerilim artmış durumda. E, Batı e, Rusya yaptırım uygularken biz Ruslarla bir şekilde dolaylı yoldan veya işte bu yatlarla ilgili çalışmalar, şunlar bunlarla ilgili bir şekilde Rusya'nın sıkıştığı noktada bir şekilde dolaylı yoldan bizi ne diyelim yani potansiyel bir şey olarak finansal sistemini bir şekilde bizim üzerimizden işletiyor da diyebiliriz. Aynen böyle söylemek de daha şey. İşte Batı bunu takip ediyor ve yer yer buna aslında haber yapıyor ve yer yer haber yaparken de bu gerilim tırmanıyor arkadaşlar. Bu gerilimin arkasında da benim okumalarıma baktığınız zaman şöyle bir şey var. Tam olarak arkasında değil ama Nebati'nin açıklamaları daha bitmedi. Çok önemli başka açıklamalar da var. İsterseniz ona değinim, ondan sonra devam edeyim. Enteresan olan bu net hata noksan. Biliyorsunuz nereden geldiği belli olmayan bir para girişi var. Net hata noksan. Yani her ay bunu konuşuyoruz. dört milyar, beş milyar, üç buçuk milyar neyse her ay bir para geliyor ve bu para nereden geliyor? Kaynağı belirsiz bir para. Kardeşim nereden geliyor? Tamam biz hani bunu kullanıyoruz, iyi hoş ama nereden geliyor? Yani bunu şekilde belirtilmesi lazım. Ona da bir açıklama <laughs> yaptı. E, dedi ki bu net hata noksandan gelen bu rakam muhasebeleştirilmemiş bir turizm e, gelirine işaret ediyor dedi. Yani onun önemli bir yer e, tutuyor anlamında. Yani muhasebeleştirilme, yani turizm gelirlerinden geldiğini bir, bir söyledi. Ha, bu onun üzerinde çok konuşulur. Ee, ya bir şekilde muhasebeleştirilmemiş bir turizm gelirinin altında ne olabilir diye düşündüğümüz zaman e, Rus e, turizmi olabilir, Rusya'dan gelenler olabilir, yine Rusya ile bağlantılı bir şey olabilir e, diye aklımıza gelebilir. Başka türlü neden hani şey olmasın, e, muhasebeleştirilmemişsin e, diye de e, düşünebiliriz. Bence e, açıklamanın en önemli e, kısmı bu. E, bir anlamda aslında hani Ruslarla e, bir şekilde hani işbirliği ya da işbirliği demeyelim de yani hani bir şekilde e, Bir şeyler yapıyoruz ve yani bu yasal, yani yasal yasal olmayan bir şey yapmıyoruz. Aslına bakarsanız batıya da döndüğünüz zaman e, hani bu kadar yaptırım uyguluyorlar ama ya bize gaz ver, bize gaz ver, gazı vermiyorsun. Bak sana işte tavan fiyat uygulayacağız ama kardeşim geberiyorsun yani, şurada bildiğin geberiyorsun. Ama kalkıp da işte kuyruğu da dik tutmaya çalışıyorsun gibi bir durum var. Yani herkes yaptırım uyguluyor ama diğer taraftan da işlerine geldiği gibi de hareket ediyor. E, o zaman yani Rus gazından vazgeç bakalım, hadi vazgeçebiliyor musun diye sorarlar adama. Vazgeçebiliyor musun? Yok, vazgeçemiyorsun. Evet. Şimdi e, diğer taraftan Nebati'nin diğer önemli cümlesi bana göre Türk vatandaşlarının sancılı bir süreçten geçtiğini söylemesi. Evet, yani sancılı bir süreçten geçiyoruz. E, bunun farkındayız, farkındalar ama bununla da ilgili işte adımlar atıyoruz gibi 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 açıklamalar. Neyse yani hani bu açıklamaların şeyi bu. Peki dönüp baktığımız zaman Amerika tarafına, e, Amerika ile Yunanistan arası şu an çok sıkı fıkı. Ee, Yunanlarla işte bir telefon görüşmesi var, onlara gaz veriyorlar. Yunanistan Amerika'dan böyle bir e, motivasyon alıyor ve diğer taraftan da dün de basına e, düştü, e, yazdı, Sözcü yazdı. E, ben Sözcü'den okudum yani, birkaç tane daha yer e, aldı. Zaten e, son yani ne diyelim yani son zamanlarda gündeme geliyordu ama dün tekrar gündeme gelmiş oldu. E, bizim Yunanistan'la olan gerilimimiz. E, bir hani e, yok Yunanistan adalara asker yığıyor. E, işte bizim e, füzeyle ilgili yeni kendi yaptığımız e, füze denemeleri filan. Yani bu tarafta bir gerilim olduğunu görüyoruz ve Yunanistan'da özellikle de bu Doğu Akdeniz meselesi ve adalarla ilgili e, Amerika ile e, yaptığı telefon görüşmeleri e, basına e, basında yer alıyor, açıklamalarda bulunuyor. Yani Yunanistan Amerika'dan işte bak hani herhalde destek istiyor ee, ve Amerika'da zaten hani orada destekliyor. Fakat Yunanistan'la ilgili başka açıklamalar da var. Özellikle bu göçmenlerle alakalı e, sığınmacılar göçmenleri e, almıyor. Onlara hani hatta neredeyse işkence uyguluyor. Yani gitsinler de nasıl giderlerse gitsinler. Neyse e, hani şöyle baktığımız zaman e, toparlayacak olursam bizim tarafımızdan e, bu özellikle komşularla ilgili şey Yunanistan tarafı, Yunanistan adalar, Doğu Akdeniz, bu meseleler şu anda böyle bir sıcak gibi duruyor. Buralara bir dikkat etmek lazım. Ondan sonra Rusya ile evet bir, bir şeyler yapıyoruz. İşte bakan hatta Akkuyu ile ilgili de bir kaynak transferi beklediğini söyledi. Ama Batı bizi takip ediyor, buradan bir sıkıştırıyor bizi gibi bir durum var. Yani biraz hani bu taraftan, batı tarafından sıkıştırılıyoruz gibi görünüyor şu anda. Buralara hani her an buralar ısınabilir arkadaşlar. Çünkü bir kaşıma durumu var, öyle görünüyor. Buralar her an ısınabilir.
E şimdi ısınırsa ne olur? Bir patlak verirse tabii ki de olur. Tabii ki bu ekonomiyi e, etkiler. Otomatikman ekonomiyi e, içeride birçok şeyi etkiler. Hani nelere etkileri artık ben bunu size e, söylememiş olayım ama ortalığı biraz hani beklenmedik e, bir şekilde olumsuz anlamda e, etkiler diye düşünüyorum. E, tabii e, şu anda e, doları tutuyoruz. Doları tutuyoruz ama bir on sekiz altmış üçlere kadar e, gitti e, dolar. Hatta dün sanki biraz daha fazlasını gördüm gibi. E, diğer taraftan bir kredi dağıtılıyor. Kredi dağıtılıyor ama bu kredi işte mesela Ee, ne bileyim daha çok vatandaşa yönelik, e, esnafa yönelik kredi paketleri açıklanıyor. İşte bunu biliyorsunuz, söyledim. Ama diğer taraftan da e, döviz alınmasın diye bu paralarla özellikle şirketlerin o on beş milyon e, T L'ye isabet eden dövizden fazla bulundurursanız size e, kredi verilmeyecek de, e, rakamı vardı. O on beş milyon on milyona döndü. E, orada böyle şirketlerin e, kredi çekmesini önlemesi, önlenmesi amacıyla da iyice bir daraltma yapıldı. Yani iyice orada bir e, şirketlerin gırtlağına basıldı da diyebiliriz aslında. Yani kredi çekmeyin, çekecekseniz de döviz almayın e, diyor. Yani kredi çektiniz ama bankanızdaki döviz miktarı işte on milyon T L'nin üzerinde olmamalı. Zaten on milyon T L bir şirket için para bile değil. Özellikle ithalat ve ihracatla uğraşıyorsa beş yüz bin dolar e, neredeyse hani dört yüz küsür bin dolarlar. Yani para bile değil aslına bakarsanız. Bu da şirketleri de aslında bayağı bir zor duruma e, sokuyor diğer taraftan. Ama diğer taraftan da K K M hesaplarının da bir miktarda olsa devam etmesini de istiyorlar. Şimdi buralar da sıkışıyor. Bakın her yerde sıkışmaya başladık. Çünkü K K M'de de dolar yukarı çıkmadıkça insanlar ya da işte buraya parasını yatıran şirketler, vatandaşlar da çok memnun değil. Yani buradan da çıkmak isteyecekler. Ama sen buradan diyelim ki çıktın, nereye gideceksin? E, çok gidecek çok fazla bir alanda yok aslına bakarsanız. İşte bir borsaya e, doğru bir e, kayma var ya da gönderme var. E, şirkette de diyor ki sen buradan çıkarsan zaten gidip döviz alamazsın. Hani döviz e, hani alımının önüne geçiyor. E, kredi alırsan döviz alamazsın. Yani her yerden aslında hem sıkışıyoruz hem de bir taraftan da döviz alımının önüne geçmek için yeni yeni hamleler de yapıyoruz ama sıkışıyoruz da. Özellikle bu doların bu kadar çok buralarda kalması çok hani e, şey değil, e, ne diyeyim, çok verimli, çok rentable bir şey değil. Hani böyle uçtu kaçtı bir kenara bırakalım. Uçmadan kaçmadan da olsa buranın biraz yukarı çıkması lazım. Az da olsa içeriye giren ihracatı desteklemek için, e, ithalat maliyetini düşürmek için e, bir anlamda. E, çünkü Kasım ve Aralık artık, hani Ekim'i bitiriyoruz, Kasım ve Aralık artık e, turizm, yazın hani turizm gelirleri bizi destekledi. E, turizmden paralar geldi bir şekilde, iyi kötü, e, bunların desteğini gördük. Ama şimdi kışa giriyoruz.
E, yavaş yavaş Kasım, Aralık yani turizm gelirlerinde de bir şey olacak. Yani oradan da gelirler azalmaya başladı. Yani biraz e, sıkışıyoruz. Yani sıkışıyoruz da sıkıştık ama iyice bu sıkışma artıyor gibi e, duruyor. Bu da dolar üzerinde yukarı yönlü. E, bu anlattığım her şey dolar üzerinde yukarı yönlü baskı oluşturuyor. Yani çok böyle hani e, ne diyelim hani böyle tam e, tam cümleyi söylemedim, söylemeyeyim e, en iyisi bende kalsın. E, yani buralar tam böyle sıkışma zamanları oldu. Hem şu an dış taraf böyle bir şey var. Hem içeride bu durum var. E, ondan sonra yine e, e, şu an aklıma gelmedi ama gelirse söyleyeceğim. Yani hem içeride hem dışarıda böyle iyice kuyruğumuz tamamen şeye doğru döndü. Yani hani böyle iyice kuyruğumuza basılıyor. Hem dışarıdan basılıyor hem içeriden de bizim bu ekonomi modelimizle beraber e, nereye ayağa kaldıracağız? Yani K K M'leri mi memnun edeceğiz oradan çıkmasınlar diye. E, şirket adam e, mal alacak almasın mı? Yani döviz almasın mı? Kredi çekmesin mi? Çekme diyor. Kredi çekme diyor. E, bu otomatikman zaten önümüzdeki günlerde göreceğiz bunu. E, büyüme rakamları da etkili olacak yani olumsuz anlamda. Çünkü e, hani adam üretim yapamıyor. Yani kredi çekerek üretim yapamıyor neticede ya da üretim yapamıyor ya işte ithalat yapamıyor. İthalat neden önemli? Tamam yapmasın kardeşim, ihracat yapacak bu adam. Aa, getirecek, aramal getirecek. Burada e, şey yapacak, e, siz söyleyin adını. E, toparlayacak ve onu kullanacak ve dışarı ihracat yapacak. Yani kendi kendimize ithalat ve ihracat arasındaki bu o, olayı da aslında körüklüyoruz olumsuz anlamda. E, şimdi Kasım Aralık'ta dış ticaret açıkları çok daha yüksek gelmeye başlayacak. Göreceksiniz şimdi e, veriler açıklandığı zaman. Dediğim gibi neden? İşte kur çok ucuz kaldı. Yani buralarda çok çok hani şu an desteklemiyor. E, ekonomiyi desteklemiyor. İzin verilmesi lazım. Yani bir şekilde tutuyor olsak bile yukarı çıkışına izin veriliyor olması gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Vallahi durumlar böyle. Biraz ortalık karışık. Gerçekten şunları toparlamak bile, anlatmak bile <laughs> epey bir şey istiyor. Yani zaman istiyor. Yani çünkü haberleri de birbirine şey yapmanız lazım. Ee, bir ortak paydada birleştiriyor olması lazım. Yoksa birbirinden kopuk kopuk duruyor. Bunları birleştirmeye çalıştım. Umarım hani işinize yarar, faydalı olur. Ee, bana göre şu an hani biraz bekleme ve görme e, gibi de görüyorum ben e, şu an ortamı. Çünkü bu kadar konuşma, bu kadar risk, bu kadar haber varken e, azıcık bu haftayı bir görelim e, diye de merak ediyorum, e, düşünüyorum e, diye söyleyeyim ve burada bitireyim arkadaşlar. Daha da uzatmayayım. İyi bakın kendinize. Şimdilik bu kadar. Şu üstümüzü başımızı düzeltelim, yamulduk. E, şimdi bu kadar. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın.